Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman aman, Of, of, karyola yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana.
Evet, bugün yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört. Sinop Türkay Turizm iyi yolculuklar diler.
Teşekkür ederiz.
Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Anafartalar Çanakkale. Biga Kale. Saat üç Kütahyalılar. Saat üç Kamil Koç. Söke Milas Bodrum Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat üç Lüks Yalova Seyahat. Öz Elbistan. Ankara, Kayseri, Elbistan Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Lüks Yalova Seyahat. İstanbul Seyahat, İstanbul Havaalanı. Lüks Yalova Seyahat, İzmit, Bolu, Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat üç Kamil Koç. Bandırma Erdek Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç, iki Varan Turizm karşı karşıya. Varan Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat üç Kamil Koç. Kamil Koç, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Pamukkale Turizm, Söke Milas Bodrum Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kaptanım kolay gelsin. Görüşürüz. Kamberoğlu, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Özlem Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat üç. Sinop Türkay Turizm. Ankara, Kastamonu, Sinop. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm. Saat üç. Kırıkkale Es Turizm. Ankara Kırıkkale Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Kalesi, Giresun Kaptanoğlu, Metro Turizm. Saat üç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Isparta Petrol Turizm. Uşak Anadolu Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç. Giresun Kaptanoğlu Turizm. Merzifon Havza Samsun Ordu Giresun. Kırıkkale Es Turizm Van Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Evet Cuma abi. Yok.
Saat üç. Van Kalesi. Isparta Petrol Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Isparta Antalya. Kamil Koç. Balıkesir Edremit Akçay Altınoluk Küçükkuyu. Astor Turizm Adana Gaziantep Şanlıurfa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Gaziantep Seç Turizm. Saat üç. Van Kalesi. Kırıkkale Es Turizm. Saat üç. Gaziantep Seç Turizm. Öz Diyarbakır. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Giresun Kaptanoğlu Turizm. Merzifon Havza.
Beş tane Adapazarı.
Valla gelsin gelsin.
Saat üç Gaziantep Çayırağası. İstanbul Konfor. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kale Seyahat. Orhan Gazi. Saat üç Giresun Kaptanoğlu Seyahat. Giresun Seyahat. Saat üç Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş on iki Düzce Güven. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Giresun Kaptanoğlu Turizm. Uludağ Turizm. İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on beş on üç Metro Turizm. Saat on beş on üç Giresun Kaptanoğlu Turizm. B B Bas Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Kars Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş on beş Uludağ Turizm. İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. B B Bas Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş on beş Volkan Metro İstanbul Edirne Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş on beş Kaptanoğlu Mertbon Havza Samsun Ordu Giresun Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Kalesi Demir T V iyi yolculuklar diler. Balıkesir Edremit Akçay Altınoluk. Saat on beş on altı Ali Osman Ulusoy Mersin Havza Samsun Ordu Giresun Trabzon Of Demir T V yolculuklar diler. Pamukkale Turizm Çanakkale Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Zümrüt Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Adıyaman Gülaras. Demir T V iyi yolculuklar diler. Mardin Zümrüt Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler.
Kamil Koç İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Zümrüt Turizm. Uludağ Turizm. Mardin Zümrüt Turizm. Saat üç buçuk Isparta Petrol Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Kamil Koç. Salihli Güven. Saat üç buçuk Cizre İtimat. Cizre İtimat. Demir T V iyi yolculuklar diler. B B Bas Kamil Koç. İyi yolculuklar kaptanım. Saat üç buçuk Salihli Güven. Düzce Güven. Saat üç buçuk Metro Turizm. Düzce Güven Turizm. Saat üç buçuk İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu Esenler, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç. Saat üç buçuk Uşak Anadolu Turizm, Pamukkale Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Düzce Güven. Balıkesir İzmir, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Üstündağ. Saat üç buçuk Metro Turizm, Bandırma Erdek, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Efe Tur. Saat üç buçuk Metro Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Çanakkale Yelken Turizm. Çanakkale Geyikli, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Kamil Koç. Saat üç buçuk Erzurum Esadaş Turizm. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç. Saat üç buçuk Efe Tur, İzmit, Adapazarı, Düzce, Karabük, Safranbolu Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Nilüfer Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Efe Tur. Saat üç buçuk Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on beş kırk Kütahyalılar Kütahya Simav Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş kırk bir Pamukkale Turizm İzmir Aydın Nazilli Denizli Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş kırk beş Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş kırk iki Kamil Koç Adana İskenderun Hatay Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. on beş kırk üç Başkent Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş kırk üç Başkent Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Başkent Turizm Çanakkale. Saat on beş kırk dört Başkent Turizm Uludağ Turizm İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. B B Bas. Saat on beş kırk beş Efe Tur Demir T V iyi yolculuklar diler. Villa İstanbul. Saat on beş kırk yedi Üstündağ Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. on beş kırk dokuz Lüks Yalova Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş elli Başkent Turizm B B Bas Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş elli bir Salihli Güven Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on beş elli bir Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm Balıkesir Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş elli üç Çanakkale Geyikli Pamukkale Turizm. İki Pamukkale karşı karşıya. Saat on beş elli üç Başkent Turizm. Metro Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on beş elli dört Başkent Turizm Lüks Yalova Seyahat. B B Bas. Pamukkale Turizm. Saat dört İstanbul Kalesi Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Sakarya V I P Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler.